Herkese merhabalar, ben Murat. Bildiğiniz gibi Helium on Amazon Avustralya'da uzun bir süredir çalışmamaktaydı. Fakat artık kelimelerin aranma hacimlerini Helium on sayesinde Amazon Avustralya'da kolayca öğrenebiliyoruz. Yeni gelen bu uygulama özellikle ürün araştırırken bize daha net veriler sunacak ve işlerimizi kolaylaştıracaktır. Bu videoda da Helium onu uygulamalı olarak Amazon Avustralya'da nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Videoya geçmeden önce geçen hafta yaptığımız çekilişin kazananını açıklamak istiyorum. Cesur Yeni Dünya kitabının kazananı Göktuğ Tancan. Benimle iletişime geçerse çok sevinirim. Kendisine şimdiden iyi okumalar diliyorum. Bu hafta kitabım ise Pazarlama dört sıfır. Bu kitap da özellikle bizim gibi e, ticaretle uğraşan, Amazon'da satış yapan kişiler için pazarlamanın, satış yapmanın mantığını anlatan güzel bir kitaptır. Kitabı kazanmak için videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız ve kanala abone olmanız yeterlidir. Hiç vakit kaybetmeden sizlere Amazon Avustralya Helium onun kullanımını göstereyim. Gördüğünüz gibi Helium onun sayfası karşımızda. Buradan girdiğimizde sol tarafa geliyoruz ve burada Keyword Research'e tıklıyoruz. Keyword Research'te bizi ilgilendiren iki kısım var. Birisi Cerebro, birisi de Magnet. Arkadaşlar, Cerebro bizim e, herhangi bir ürün araştırdığımızda ürünün A S I N'ini yazıp ürünün endekslendiği kelimeleri aranma hacmine göre sıralayabildiğimiz güzel bir uygulama. Magnet ise aradığımız kelimeyle alakalı endekslenen diğer kelimeleri gösteren bir uygulama. İlk Cerebro'dan başlayalım. Buraya geldiğimizde gördüğünüz boşluğa arama yapmak istediğimiz ürünün A S I N'ini giriyoruz. Ben burada Yoga Mat kelimesini seçtim. Yoga Mat'ten de karşıma ilk çıkan ürüne tıkladım. Bu ürünün A S I N'ini alıyorum. Kopyalıyorum ve Cerebro'daki bu boşluğa yapıştırıyorum. Fakat gördüğünüz gibi burada e, arama yeri Amerika. Amerika'yı Avustralya'ya çeviriyorum. Avustralya'da en altta ve daha sonra Get Keywords'a tıklıyorum. Bu ürünün endekslendiği kelimeler alt tarafta sırayla gösteriliyor. Gördüğünüz gibi ilk kelime Yoga Mat'miş. Yoga Mat'in ilk kelime olduğunu nereden öğrendim? Bakın, burada organik rank'i var. Organik rank demek bu ürünün organik olarak birinci sırada endekslendiği kelimelerden bahsediyor. Yoga mat, exercise mat, fitness mat, yoga mat gibi kelimeler aşağıya doğru gidiyor. Buralarda hep bu kelime birinci sırada. Daha sonra ise bizi ilgilendiren kısım search volume. Bu kelimenin endekslendiği en yüksek hacimli kelimelerde search volume'de görünüyor gördüğünüz gibi. Bu bize neyi anlatıyor aslında? Seçtiğimiz ürün yüksek hacimli mi, düşük hacimli mi? Eğer yüksek hacimli ise o kadar satış yapma potansiyeli yüksektir. Ama kelime düşük hacimli ise satış yapma potansiyeli o kadar düşüktür demektir. Çünkü bir kelime ne kadar çok aranıyorsa o kadar çok da alıcısı var demektir ona göre. Tabii ki bunu etkileyen hususlar mevcut. Artık orası ürünlerin conversion rate'lerini ilgilendiren konulardır. Şimdiki ise bakacağımız yer Magnet. Sol taraftan yine Keyword Research'e geçtik. Buradan da Magnet'e tıkladık.
Ve Magnet'e geldik. Gördüğünüz gibi burada yine yukarısı Avustralya ve kelime yazma yerine geldiğimizde buraya yoga mat yazıyoruz. Çünkü arayacağımız kelime yoga mat'ti. Yoga mat'in aranma hacmi search volume'de, yani bu yoga mat yazan yerin hemen alt tarafında gördüğünüz gibi görünüyor. altı bin dört yüz kırk sekiz aylık arama hacmi varmış. Peki bununla alakalı endekslenen kelimeler nelerdir? Bunları öğrenelim. Aşağı tarafa geldiğinizde search volume'ü bir kere tıklıyoruz ve karşımıza alakalı kelimeler çıkıyor. Gördüğünüz gibi en yüksek arama hacimli kelime zaten yoga mat'miş. Daha sonra exercise and fitness equipments, gym equipments, home gym vesaire vesaire bu kelimeler gidiyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken konu şu. Normalde araştırma yaparken competing products kısmına çok önem veriyoruz. Çünkü competing products Magnet I Q score'un bize düşük veya e, yüksek olmasını sağlıyordu. O yüzden burada gördüğünüz I Q skorlar düşük. Buna pek aldanmamamız gerek. Çünkü Competing Products kısmındaki e, bizim yarıştığımız, yani bu ürünle endekslenen kelimelerin sayıları çok yüksek. Bu rakamlar doğru değil, bilginiz olsun. E, dört kırk bin ürün Avustralya'da bu kelimeyle alakalı kesinlikle yok. O yüzden Magnet I Q Score ve Competing Products kısmını önemsemeyin. Bizim önemseyeceğimiz yer Search Volume'leri. Sağ tarafta gördüğünüz Search Volume trendleri de mevcut. Bu trendlere girerek de kelimelerin aranmalarının aylık arttığını veya azaldığını, ne kadar arttığını, ne kadar azaldığını da görebiliriz. Helium on kelime araması konusunda bize çok yardımcı oluyor. Fakat eksik olan bir konu var. O da ürünlerin aylık ne kadar sattığı. Hatta bu en önemli konulardan birisi. E, maalesef Avustralya'da bu hizmeti sağlamıyor Helium on. Fakat ben verdiğim danışmanlık hizmetinde ürünlerin günlük, haftalık ne kadar sattığını yaptığımız araştırmalar, analizler sonucu sizlere anlatıyorum. Yani sistemin işleyiş temellerini de sizlere detaylı bir şekilde açıklıyorum. Mantığını çözüyorsunuz. Hatta sizinle de Helium onun Amazon Avustralya'daki bu satış verilerini verip vermediğini beraber kontrol edelim. Gördüğünüz gibi buradan normalde X-ray'e bakıyoruz. X-ray'e bakmamız için de Helium on'e tıklıyoruz ve X-ray tuşuna basıyoruz. Fakat gördüğünüz gibi bu tuş herhangi bir şekilde çalışmıyor. O yüzden burada herhangi bir şekilde e, kelimelerin satış hacimlerine bakamıyoruz. Fakat bunu verdiğim danışmanlık hizmetinde detaylı bir şekilde anlatıyorum ve ürünlerin satış rakamlarını öğrenebiliyorsunuz. Bahsetmek istediğim son konu ise eGrow. eGrow bildiğiniz gibi Amazon Avustralya'da çalışıyor gibi lanse ediliyor. Evet, çalışıyor fakat şöyle bir problem var. Doğru verileri vermiyor. Benim Amazon Avustralya'da birçok ürünüm var. Bunların takibini eGrow'la beraber tabii ki de yaptım fakat veriler doğru değil. O yüzden eGrow'un verilerine dayanarak analizler yapmamanızı tavsiye ederim. Anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa aşağıda bıraktığım Instagram linkinden bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.